Herkese merhabalar. Geometride çemberde açı konumuza devam ediyoruz. Bugünkü başlığımız çevre açı. Birlikte okuyalım. İki kirişin çember yayı üzerinde bir noktada kesişmesiyle, örneğin şu iki kirişi kastediyor olabilir veya şu iki kirişi kastediyor olabilir. Çünkü çember yayının üzerinde kesişmeleri gerekiyor. Bakın dikkat edin. A çember yayı üzerinde bir nokta ve iki kirişimiz var. Aynı şekilde C için de benzer cümleyi kurabiliriz. Tamam, oluşan açı çevre açı denir. Şuradaki açı veya şuradaki açı. Buradaki e, açılarımız çevre açı oluyor. Çemberin çevresi üzerinde oluşmuş açı diyebiliriz aslında. Tabii kollar e, parça olarak birer kiriş olması lazım kolların. Çevre açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşit diyor. Yani aslında şunu söylemek istiyor. Mesela burası alfaya. Gördüğü yay çemberde şurası ölçü olarak iki alfaya denk gelecek. Yani benim açım, çevre açım yani alfa gördüğü yayın yarısı kadardır. O zaman burası iki alfa. E ben de çevre açayım, aynı yere bakıyorum diyor bu da. O zaman o da yarısı kadar. Demek ki bu açılar birbirine eşit. Bir nokta daha seçiyorum. Diyelim ki şöyle gittim. O da alfa kadar olacak. O da çünkü aynı yere bakıyor. Peki çemberin üzerinde bir noktada meydana gelsin o açımız. Bakın ayaklarına bir bakın, aynı yaya bakıyor. Kiriş kiriş. Ne oldu? Alfa alfa alfa, böyle sonsuz tane alfa çizebilirim. Gördüğü yayın yarısı. Şimdi bunu kanıtlayacağız. Neden böyle olduğunu konuşacağız. Burada da olayın harfli olarak gösterimi var. Peki ne oluyor da hani bir çevre açı, çemberin üzerinde meydana gelen o açı gördüğü yayın yarısı kadar oluyor? Onu bir konuşmamız lazım. Şimdi demin adı geçen iki tane kirişimiz burada görüyorsunuz. Bu iki kirişin oluşturduğu açı burası. Bu açının şuradaki yayın yarısı olduğunu iddia ediyoruz. Bunun için bir merkeze ihtiyacımız var. Merkez açı neydi? Gördüğü yayla eşit e, ölçüye sahip olan açıydı. Yani burada şuradaki açı ile buradaki açı aynı. Şuradaki açı ise buradaki açının yarısı. Şimdi öğrendik ama daha kanıtlamadık. Peki şunu sormak istiyorum. Burası yarıçap mı? Evet. Bunlar yarıçap. Pekala. Ben de şuradan bir tane çizersem eğer o da yarıçap mı? Evet. Şuradaki açıya M desem iç e, ikizkenar üçgende iç açılar M M olmaz mı? Sonuçta şu üçgen ikizkenar görüyorsunuz. Şuraya N desem o zaman burası N olmaz mı? Bu da ikizkenar. Peki üçgende gördüğümüz bir özelliğimiz vardı. Neydi? Şu üç açının toplamı buraya eşit. Onun da sebebi belli. Şöyle devam ettirirseniz bu x'in toplamı dış açı, sonra bu x'in toplamı dış açı diyerek aslında buradaki üç tane açının toplamını da buraya getirebiliyorsunuz. O zaman şu üçgene bakın, şöyle dikkat edin. Onu isterseniz maviyle göstereyim. Şu çizgilere dikkat edelim.
Demin sağ tarafta gösterdiğim üçgen şekli değil mi? Şu burada. O zaman bu açı, bu açı ve bu açının toplamı, yani şu, şu ikisi ve şunun toplamı burası olmayacak mı? Olacak. Ne o? iki M artı iki N. Burası iki M artı iki neymiş? E merkez açı burası O noktasıydı. O zaman bu da iki M artı iki N. Kafamızı kaldıralım. Bakın ne oldu? Şu yay kaç, e, ölçüsü kaç? iki M artı iki N. Peki bu açı kaç? Toplamı M artı N. Ne oldu? Burası buranın yarısı kadar oldu. Doğal bir sonuç olarak ortaya çıktı. Yani bu açı mecburen bu yayın yarısı kadar olmak zorundaymış. Eğer yarıçapları çizersek, üç tane yarıçapı çizdik yukarıdaki şekle göre, otomatikmen bu açının gördüğü yayın yarısı olduğunu anlarız. Peki çapı gören açı niye doksan derece? Bunu çok kullanacağız. Bir çemberde çapı gören çevre açı, çevre çemberin üstünde olacak gene doksan derecedir. Niye? Çünkü gördüğü yay yüz seksen. Eğer ki bu çevre açıysa gördüğü yay da yüz seksen ise ikiye bölünmüş yani yüz seksen yüz seksen diye. E yüz seksenin yarısı doksan olur. Bu da oraya bakıyor, doksan olur. E bu da diğer tarafta yüz seksene bakıyor, çevre açı yarısı doksan olur. Demek ki özellikle doksan da çıkabilirmiş eğer çapa bakıyorsan. Yani net bir şekilde bir açı çemberin çevresi üzerinde oluşuyorsa, şu kollar birer kirişse, açı alfa kadarsa yay iki alfa ya da yay iki alfa ise açı alfa. Aynı mantıkla eğer bu çapsa, yani merkezi üzerinde barındırıyorsa, onu gören açı da burası yüz seksen olduğu için bu da onun yarısı olacağı için doksan derecedir. Bunlara dikkat edelim. Şimdi artık soru çözebiliriz. Başlayalım. Sadece bu kazanımla alakalı sorular çözeceğiz. Ekranı siliyorum ve başlıyorum. Bakalım neler bekliyor bizi. Tabii temel konu anlatımı bunlar. Ya zaman zaman ileriye doğru gittikçe çok daha iyi sorular olacak ama ekranda gördüğünüz soru bile sınavda çıkabilir aslında. Hani atıyorum düz standart bir soru sordu. Sorabilir, sorabilir ya, yapıyor bazı konularda. O yüzden buradaki ilk soru bile sınav sorusu olabilir. E, fakat daha temel sorulardır. Hani konuyu anlayalım diye yazılmıştır. Bakalım. yetmiş derece verilmiş. Bu ikisi birbirine eşit. Şimdi burası yetmiş derece. Dikkat edelim. Bakın sarıyla göstereyim. Görüyor musunuz kirişleri? İki kiriş. Burası ne? Çemberin çevresi üzerinde oluşmuş. O zaman şurada gördüğü yaya dikkat edin. Bak şuraya dikkat edin. Bu yetmiş ise orası yüz kırk derece olacak. yüz kırk tamamı üç yüz altmış ya. yüz kırkı burada kaldı şu an. Güzel. E sonra bir de A B çapmış. Onu okumamışız. Bir dakika. Kırmızıyla gösterelim. Eğer burası çapsa çapı gören açı kaç dereceydi? doksan. Demek ki burası da doksan derece. Zaten yetmiş doksan burası yirmi olur ki bu da çevre açı. yirmi ise karşısı kırk olur. Hocam zaten yüz seksen ya. Sen yüz kırkı buldun, geriye kırk kalmıştı. Onun için yapmadım. Çapı da kullanacağız demeye getirdim. Ya bir şekilde çapı da kullanacağız soruda. Şimdi şu açıya bir bakın. Ee, aslında bir şey değil mi? Belki de böyle bir devam edelim. Şu açı ayaklarına baktığınızda kaç dereceye bakıyor? İlk örnekler olduğu için ayrıntılı anlatıyorum. Burası yüz kırk derece. Karşısı kaç? yetmiş oldu. Neyi soruyorsun kardeşim? A C E. Şuradaki açıyı soruyor işte. Bu açıyı nasıl bulabiliriz? Çok rahat bir şekilde ikizkenar üçgen olduğunu görüyorum ya, soru vermiş. Bu parça bu parça eşit. Eğer bu yetmiş ise burası da yetmiş derece olur. Doğru mu? Eğer bu yetmiş ise iki iç açının toplamı dıştan yirmiye kaç eklersem hani yetmiş olur diyerek alfa buradan elli derece. Şu üçgenin burnunu sokmadığı hiçbir yer yok, görüyorsunuz. Yine üçgenlerle hallediyoruz. Bir daha anlatıyorum. Bu yetmişti, karşısı kırk, sonra geriye döndüm. Bu da yetmiş oldu. İkizkenarda yetmiş yetmiş oldu. E zaten burası yüz kırk ise burası kırk oldu. Çaptı çünkü. Çapı da burada kullanmış olduk değil mi? Çaptı. E burası kırk oldu. kırk ise buraya geri dönerken çevre açı. Burası yirmi oldu değil mi? E iki iç açının toplamı dış diyerek yetmişi bulduk. Devam edelim. İkinci sorudayız. Normalde bu konuyu bilenler böyle bir sorunun daha çok iç ve dış açı gibi kavramlardan sonra onları göreceğiz. Çemberde iç ve dış açı gibi kavramlardan sonra ortaya çıktığını bilirler. Biz o kavramları henüz bilmeden sadece çevre açıyla bu soruyu çözeceğiz. Nasıl çözeceğiz? Peki bakalım. Şimdi şu açı, bakın şu açıya bakın. Nereye bakıyor? Şuraya. Bu da aynen oraya bakıyor. Demek ki bu iki açı birbirinin aynısı. Çemberin çevre açıları bunlar değil mi? Aynı yaya bakıyorlar. Tamam, güzel. Ne işime yarayacak ki hocam? Ben mesela şuradaki açıya M desem, atıyorum. İki iç açının toplamı dış değil mi? Öyle. Burası M ise M artı kırk oldu burası. Bakın dikkat edin, burası M artı kırk. Güzel. Bir de şu M artı kırk ise gördüğü yay, dikkat edelim, iki katı. iki M artı seksen burası da değil mi? Burası çevre açı iki katı. M artı kırk dış açı, güzel. Hatta ve hatta o açıyla bu açı da aynı. Aynı yere bakıyorlar, görüyor musunuz? Bu da M artı kırk. E ne oldu hocam burada şimdi? E iki iç açının toplamı dış. Şu kırmızı üçgene bak. Bunun yarısını buraya getirdim. Buraya ben M harfi vermiştim. İki iç açının toplamı dış diyerek burayı yazdım. Geri dönerken bu da aynısı dedim. Çünkü bunda ayakları aynı yere bakıyor. İki iç açının toplamı dış. iki M artı kırk eşit yetmişten iki M eşit otuz. M on beş oldu. Ne soruyorsun ki? A C yayını soruyor. Nerede o A C yayı? Burayı soruyormuş. E M yerine on beş yazalım. iki kere on beş otuz. seksen de burada yüz on. Onu soruyor. A C yayı. Dikkat edin bakın. A C yayını sormuş değil mi? Cevap ne oldu? yüz on derece oldu. Geçelim. Şimdi bir alttaki soruya geçiyorum. Üçüncü sorudayım. Bakalım orada ne soruyor? O noktası çemberin merkeziymiş. Tamam, güzel. Burada merkez açımız var. Gördünüz mü? Burası yüz on derece ise otomatikmen karşıdaki yay da yüz on. Aha bu çevre açı. Bakın ayakları onun üstünde. Tabi bunlar doğrusal olması lazım değil mi? Zaten <clears throat> dikkat edersek bunların doğrusal olduğunu nereden anlıyoruz? Bu anlıyor muyuz? Anlıyor muyuz? Bakayım. O D B O noktası D O dik yok. Aslında A B'nin de doğrusal bir çizgi. A B harfini görmediğim için burada göremedim. Bu da doğrusal. Kırık değil yani. Bunlar doğrusal. E, kimse buraya takılmazdı. Burası yüz on sa gördüğü açı bunun yarısı kadar elli beş derece oldu. Yarısı çünkü çevre açıdan. E hocam ne oldu ki?
Şimdi bakın burası neydi? Merkezde değil mi? yüz ondu, yüz on oldu. Geriye döndüm elli beş oldu. Burası yirmi beşmiş. Peki burası ne? Yarıçap. Burası ne? Yarıçap. Bak ne yapacağım? Hemen bir yarıçapı yardıma çağırıyorum. Ne oldu? İkizkenar üçgen oldu. Şu an içini sarıya boyadığım üçgene odaklan. Eğer burası yirmi beş derece ise burası da yirmi beş olur değil mi? E tamamı elli beşte otuz olur. Bu da ikizkenar. Yarıçap bunlar. Öyle büyük bir nimet ki bu yarıçap. Hani her yerde mutlaka işe yarasın yaramasın çizmek lazım. Şu kritik köşelerle birleştirin merkezi. Bu otuz ise burası da otuz oldu. doksan otuz var, burası kaç oldu? altmış oldu. Neyi soruyorsun kardeşim? O D B tam da o altmışı soruyormuş. Şu açıyı da sorabilirdi. İki iç açının toplamından orasında otuz olduğunu anlardım. Aslında burada ikizkenar varmış kendi içinde değil mi? otuz otuz da altmış yapar. Her neyse doğru cevabımız altmış derece oldu. Geçtim. Dördüncü sorudayım. Bakalım orada ne olacak? Şimdi bu eşitliklerin olduğu sorular çok fazla çıkıyor. Alanda dahi çıkıyor. Uzunlukta dahi çıkıyor. Şu, şu eşitliklere çok dikkat edelim. Hani birbirine eşit olması iki parçanın fevkalade önemli bir şey. Ve böyle şekillerde çoğunlukla, yani hep demiyorum yani uygunsa otuz altmış doksan üçgeni çıkıyor ki şu an şekil alakasız. Ne alakası var? Şimdi bakın şuna dikkat edelim. Burası kaç derece? doksan. Olaydan bağımsız şuradan bir dikme çizip, çünkü çok fazla benzerlik gibi bağırıyor. Hani bir bölü iki, bir bölü iki değil mi? Hani daha soruyu bile okumadım. Eğer ben buna A desem burası kaç A? iki A. Büyük bir nimet yakaladık. Büyük bir nimet. Ne o? Yarıçap. Bakın dikkat edin. Yarıçapı iki A diye buldum. Bak bak yarıçap. O zaman bu da iki A. İşe yaramıyor gibi. Ama şu çok işe yarayacak. İyi bak. Şurası işte. Bakın orası, şunu çizdiğinizde değil mi? O da iki A. Allah'ım şu da doksan ya. Şu an içini kırmızıya boyadığım üçgende dik kenar hipotenüsün yarısı nereden nereye? Bakın buradan dikme vurdum. bir bölü iki, bir bölü iki, iki A yarıçap, bu da yarıçap. bire iki gördün mü? Kaç derece? otuz derece. Bu hamleler fevkalade hayat kurtaran önemli hareketler. Tabi burası otuz ise o zaman kardeşim bu da otuz. İkizkenarı o vermiş. Ben bilmiyordum. E otuz otuz daha burası kaç? altmış. Neyi soruyor bilmiyorum ki. E D A. Neredesin sen? E D A. Ha, buranın tamamını sormuş değil mi? Şurayı sormuş. Ama ben sadece buranın otuz olduğunu biliyorum. Doğru mu? O geri kalan parçayı biliyor muyum? Bilmiyorum. Aslında o geri, geri kalan parçayı da bulabileceğiz. Nereden bulabileceğiz? Bakayım, bakayım, bakayım. Hemen bir bakıyorum şöyle. Sonuçta E D A tüm açıyı sormuş. Dikkat edin. E D A'yı sormuş. Ne yapabilirim? Evet gördüm. Aslında işe yaramaz dediğim, bak, baktım göremedim başta. Bir daha baktım. Bir de YouTube'da videodayım. Teklemem beni rezil eder değil mi? Hani o stresle de bakıyorum. Görebileceğim şeyi de göremedim. Halbuki çok basit bir şey var. Çok basit demeyeyim de hani şu yarıçap ya. Bak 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 bak. Dikkat et, dikkat et. Şu da yarıçap.
E bu da yarıçap. İkizkenar üçgen. Sadece burayı otuz bulmak yetiyormuş. Çünkü ikizkenar üçgenim var benim burada, yarıçap yarıçap. Demek ki buranın tamamı yetmiş beş, burası yetmiş beş olmalı. Çünkü tepe otuz, ikizkenar üçgen. E buranın tamamı yetmiş beş ise burası zaten ikizkenardan otuzdu. Kaç kaldı araya? kırk beş ki tamamını soruyormuş. Az önce burayı da otuz bulduk ya, yan tarafı da on beşmiş demek ki. Cevap kırk beş oldu, gördünüz mü? Şu ikizkenar üçgende şöyle oldu ya, hani ola ki karışık görenler, burası otuz, ikizkenar ya yetmiş beş yetmiş beş, soru bitti bu. otuz, yetmiş beş, yetmiş beş. E zaten bu da otuz ikizkenardan geriye kırk beş kaldı ki o kırk beşi soruyordu. Güzel soru ama benim aslında uyarım oraya değil. Uyarım yarıçapları görmeye. Bak gözümüzün önündeki yarıçap hayat kurtardı. Soruyu çözerken bu yarıçap işe yaramaz bile dedim. Bak nasıl yaradı. Büyük konuşmayacaksın işte. Geçelim. Beşinci soruya geçelim. Bakalım orada ne soruyor. Şöyle ekranı biraz sağa alıyorum. Şimdi aslında biraz empati kurarak çözmeye çalışıyorum. Yoksa işi bilenler ya hocam bunu niye uzattın falan demesinler. İlk videolar onların istediği sorularda gelecek. Çok çok iyi sorular var kitabımızda. Hatta onun üzerine ezber bozanlar da etkiliyoruz. Buna rağmen hani ekliyoruz. E, geometride de e, yine yoğun bir ezber bozan videosu olacak. Merak etmeyin. Yani oldu, bu zamana kadar oldu ama yeterli değil bence. E, geometri çemberin sonuna doğru ezber bozanları artık analitikle beraber, katı cisimle beraber üçgen, dörtgen olmak üzere yazmaya başlayacağım kanalda. E, videolarını çekmeye başlayacağım. Peki G E ne diyor? Bak bu buna eşit. Bak şimdi ilk hareket çok önemli. Ne yapacağım? İçeride bir kare var. Değil mi? E, E B yayı şu an kırmızıyla gösterdiğim yayı istiyor. Dikkat et. Bir de neyini istiyor? Bunun uzunluğunu mu istiyor? Bir de bunun bir uzunluğu var, bir de açı ölçüsü var. Açı ölçüsünü istiyor. Değil mi? Ölçüsü kaç derecedir diyor. Derece cinsinden. Birim çemberden biliyoruz ki biz bunu radyana da çeviririz, uzunluk ya. Peki. Derece istiyor. Ne yapayım hocam? Burası doksan mı? Evet. Kare mi? Evet. E bir şey soracağım. Burası kaç derece? doksan. Şimdi olay bu tarafa meyilli ya, şu tarafa. Ben de şunu çizeceğim. Bak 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 bak. Hocam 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 ne yapıyorum? Ne yapıyorum biliyor musun? Şunu yapıyorum. Burası ne biliyor musun? Çap. Çapı gören açı doksan ya. İşte bunu görmek. Ya ben bunu da göremem. Göreceksin zamanla canım. Merak etme. Hocam ben şunu çizseydim o da çaptı. O da olurdu ama hani olay bu tarafa meyilli. Hani buradan bir şeyler anladın mı? Bu taraftan saldırayım işte. Belki o da oradan da çıkabilir. Şimdi burası çapmış. Niye? Çünkü doksan derece bakıyor. O zaman ben harekete dikkat et. Harekete dikkat et. Şurayla şunu birleştirirsem şu açı da doksan. Çünkü çemberin üzerinde ve o da çapa bakıyor, görüyor musun? Çapa bakanlar doksan. Dikme tabanı ikiye bölmüş. Vay, hoş geldin ikizkenar üçgen. Dikme tabanı ikiye bölüyorsa ikizkenar üçgendir. Dolayısıyla şuradaki açı da yetmiştir. yetmişe yetmiş oldu çünkü. O yetmiş ise bu da yetmiştir. yetmiş doksan burası yirmidir. Karenin köşegeni kırk beş kırk beş ayırırdı. Burası yirmi beştir. Bilmiyorum ne yaptım. Hani öyle gittim ama aslında soruyu çözmüşüm. yirmi yetiyormuş. Çünkü yirmi çevre açı ya. Bak yirmi çevre açıya görüyor musun? Şuraya bakıyor.
O yirmi ise karşısındaki açı kırk derecedir. Zaten onu soruyordu, kırmızı renkli yayın açı ölçüsünü. kırk derece doğru cevap. Müthiş bir şey oldu aslında. Bunu çizince o da çapa baktı. doksan dikme tabanı ikiye bölmüş. O eşittir'i vermişti. İkizkenar yetmiş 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 buradan geldi. doksan yirmi. Peki geçtik. Alttaki sorudayım. Bakıyorum O noktası yarım çemberin merkeziymiş. Tamam kardeşim. Aa, yarı çap. Yarı çap. Yarı çap. Bir saniye. Bakın farklı bir şekilde gösterelim. Bu eşitlik ayrı. Bunu böyle göstereceğim. Bu üçü birbirine eşit. Gözümün önünde dursun. İstersen bunu da çizerim. İstersen. Peki bu ikisi ne olmuş? İkiye bölünmüş. Bak şimdi bir şey soracağım. Diyeceğim ki sana. Şuradan şuraya gitsen çapı görmüyor musun? Evet. Kaç derece o? Hocam doksan. Neden? Çünkü çapa bakıyorsun. Çember üzerinde bir çevre açı var. Gördün mü? Bak çapa bakan açı doksan. Dikme tabanı ne yapmış? İkiye bölmüş. İkizkenar. Yani buraya R R desen aslında buranın tamamı da iki R. Çünkü ikizkenar üçgende dikme tabanı ikiye böler. O zaman burası eşit açılar. elli beş. Burası doksan ise burası otuz beş. Vallahi bu da otuz beş. otuz beş doksan. O zaman bu da elli beş. Zaten ikizkenarda tabanlar eşit. Neyi soruyorsun? Ee, ben bu elli beşin yanındaki açıyı bulurken çok zorlanıyorum biliyor musunuz? Toplamı yüz gibi zannediyorum. Böyle beynimiz her şeyi yuvarlamaya çalışıyor. Lütfen dikkat edin. Mesela buraya mesela altmış beş yazsa otuz beş yazabilirdim. Toplamını yüz yap, halbuki doksan yapacaksın. Beynin bu yuvarlamaya aşık mantığı bu tür işlem hataları yaptırabilir. Belki sorunun gardı düştü basit ama basit yerden kaybedenlerimiz oluyor. Dikkat edin. elli beş, doksan, otuz beş. doksana tamamlayacağım. Çok da sakindim orada. Bu çıkarma <laughs> toplamalarda zaten çok sakin olmak zorundayım. Kendimi tanıyorum. Hata yapan biriyim. A O E neresisin? A O E. A bu açıyı istiyormuş. Şu açıyı soruyor, değil mi? E hocam ne yapacaksın şimdi? Ne bileyim ben oraya nasıl gideceksem öyle gideceğim. Nasıl gideceğim? Giderim aslında ya. Ya şuradan gidebilirim bir kere. Hani atıyorum şurası otuz beş ise zaten şu yay yetmiş çevre açıdan değil mi? Şu otuz beş ise şu yay da yetmiş. Kaç derece oldu toplam bu yay? yüz kırk. Benim aradığım merkez açı ona bakıyor zaten. Direkt yüz kırk görüyor musunuz? Doğru cevabımız buradan yüz kırk derece çıktı. Çünkü otuz beş karşısı yetmiş. otuz beş karşısı yetmiş. Bunlar çevre açı. Çemberin çevresi üstündesin. E tamamı yüz kırk. E merkez açı oraya bakıyor yüz kırka. O zaman yüz kırk. Gerek de kalmamış olabilir. Üçgen de çözerdi bunu. Niye? E ikizkenar üçgen değil mi Allah aşkına? Burası yetmiş ise bu da yetmiş değil mi? yetmiş yetmiş yüz kırk, buraya kırk kaldı. E tam onu tamamlayacak kişi yüz kırktır, yüz seksene hani. Zaten burada ikizkenar R R de işi çözüyor. O deminki çevre açıyı da görmek istemeyenler görmesin canım. Önemli değil zaten. Böyle birden farklı şey aklına gelenler geometriyi bırakıyor. Diyor ki hocam orada yarım kaldı, bunu denedim. Aslında her biri başka bir çözüm. Biraz dirense birkaç çözüm elde edecek. Haberi yok. O karıştırdığını zannediyor. Çorba olduğunu zannediyor. Başlarda öyledir ya. Biraz sabretse, biraz soru çözse, biraz dirense aslında her biri ayrı ayrı çözüme götürebilecek yöntemler olduğunu zamanla görecek her birinin. Yedinci soruya geldim galiba. Yedideyim. Hadi bakalım orada ne sormuşuz? Ona bir bakalım. Ekran net mi? Net. A B hı hı. C'de çap. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen de çapmışsın. He. Maviyle çizeceğim de çapmış. He.
Ve bunlar özdeşmiş. Bak sen, bu çemberle bu çember özdeş. Yani mavi çizgiyle kırmızı çizgi birbirine aynısıymış. Çaplı ya, çapla çapı aynı olur. Tamam. Ortak noktalar varmış bu çemberlerde, görüyorum, değil mi? B, E, O, her neyse. Gelelim O noktası A B çaplı çemberin, tabi ortak nokta derken birinin çapıyla diğerinin yayı. Aslında çember derken yayların ortak noktasından bahsedilmeli daha çok ama çok kavram kargaşası olmuyor. Çap da çembere aittir sonuçta, tamam. Çember deyince yay anlıyoruz fakat çapı ondan ayıramayız. O noktası A B çaplı çemberin merkezi, aha bu şunun merkeziymiş. Yani bu parça bu parça eşit yarıçap. Ama bunun merkezi yok ha, vermemiş. Burada bir yerdedir kim bilir. Bilmiyorum. Bilmiyorum. E elli dereceyi de vermiş. Bir dakika, nerede bu elli derece? Şu çemberin çevre açısı değil mi? Bak ayaklarına bak. Biri burada, biri burada bitiyor. Çevre açı. Hangi çemberin üstünde? Şu yan yatmış. O elli ise o zaman bu yay kaç derecedir? yüz. İşe yarar mı bilmiyorum ama bu yüzdür. Bak, bak buna yüz deme sakın. Çünkü bu çemberin üzerinde değil. Bu çember devam etse onu ıskalayacak. Büyük ihtimalle de öyle olacak. Çünkü küçük bir parçası burada olmuş. Bu buraya yüz diyemem. Yani hocam bunları biliyoruz, hızlı anlatın diyenler dikkat etsin. Arkadaşlar konu yeni öğrenildi gibi anlatıyorum ben. Kaldı ki bilsen bile dikkat et. Sınavda bazen stresten Allah muhafaza elli buraya yüz, bu yaya yüz yazabilirsin. Alakası yok o çemberle. Şu çemberin çevre açısı bak, görüyor musun? Heh, güzel. E hocam vallahi E'si yok, burada kaldım kardeşim. Ben de kaldım, sen de kaldın. Böyle kaldık işte. Böyle böyle kalma anlarında geometrimiz eksik zannediyoruz. Yo, vallahi yüz binlerce soru çözmüşümdür ben hayatımda herhalde. Kaç bin tane soru yazdım hatırlamıyorum. Lütfen bunu böyle ego olarak düşünmeyin. Moral vermek için söylüyorum. Bak ben de kaldım. Vallahi kaldım. Ne yapayım diyorum. Bakıyorum. Bir kere bir kere bu çemberin hani yarıçapı yarıçapı belliydi. Hatta buraya kadarki kısmı da yarıçap değil mi? Ama bununki yoktu. Ya ne yapacaksın? Bir çemberin nesi var ki? Bir, bir çemberin zaten bir yarıçapı var, bir de merkezi var. Bir tane merkez seçeceğim. Ona da mesela diyeceğim ki M harfi, hani atıyorum. Yani şu anda şu yan yatmış çemberin merkezi olsun. Anlaştık mı? Tamam. Şimdi bu onun yarıçapı mı? Evet. Peki şurayı çizsem, bu da onun yarıçapı mı? Evet, değil mi? Görüyor musun? Yarıçap. Peki bu da onun yarıçapı mı? Evet. İkizkenar. Bak görüyor musun? Hani şu çemberi kastediyorum. Bu onun yarıçapı değil mi? Bu da onun yarıçapı değil mi? Demek ki şu parça şu parça, Allah'ım, ikizkenar, burası elli derece ise bu da elli derece. Güzel. Çok güzel hareketler oluyor şu an. Bir de önemli bir şey söyleyeceğim. Zaten bu yüz derece ise ona aitti. Şu dış açı yüz derece merkez açıdan. Buranın tamamının da elli olduğunu biliyorum. Bu arada benden istenen şey O, B, C ellinin bir parçası. Burası istenmiş. Anlaştık. Şimdi bir şey merak ediyorum. Ee, bir şey merak ediyorum. Merak ettiğim şey şu.
Bu çemberler özdeş değil miydi? Mesela şurası özdeş diyor değil mi? Çemberler özdeş. O zaman bu yarıçap, bu çemberin yarıçapı aynı zamanda diğer çemberin yarıçapı olan şu parçaya eşit değil mi? Allah'ım Allah'ım bak içini siyaha boyadım, üçgen ikizkenar çıktı. Burası şu çemberin yarıçapı, merkez tayin ettik ya. E peki burası da şu çemberin yarıçapı değil mi? Evet. yüz ise yan tarafı seksen. İkizkenar üçgen. O zaman bu da seksen, yarıçapı yarıçap. O zaman buraya yirmi kaldı. E hani bu da yarıçapa yarıçaptı. elli ise burası elli idi. Aşağıya otuz kaldı. Bakın bir şey diyeyim mi? Tam bir sınav sorusu. Şahane güzel bir soru. Gerçekten çok güzel bir soru. Merkez tayin edelim. Merkez tayin edelim. Anlaştık. Bu videomuzun son sorusuna geldik. Bakalım neler sorulmuş burada. Ekrana sığıyor mu? Sığmadı. Tamam, okuyalım sorumuzu, sonra aşağı indiririz. Ne diyor? Şöyle tutacağım. Bir tane çubuk varmış burada. Üstünde sarı ve yeşil iki daire var. İki çember var, her neyse. Daire diyor içlerini doldurduğu için ama açı kısmıyla ilgileneceğiz. Şeffaf pulların merkezinden geçen, demek ki burada mer- merkezler varmış. Bir tane çubuk var. Tamam. Şekil birde gösterilmiş sarı renkli pul çemberlerin teğet noktası etrafında, yani şu nokta etrafında. Şurası sabit kalıyor. Bak dikkat edin. Bir nokta etrafında döndürüyorsanız o nokta sabittir. Ve kalınlığı önemsiz olan çubuk ile tamam şekil birde tamam e, saat yönünde şu yön döndürülüyor. Tamam. Buraya getir. Şunun etrafında orası hep bağlı kalacak şekilde döndürdü, bu hale getirdi. Anlaştık. Sarı renkli pulun çubuğun sol tarafında kalan yayın ölçüsü seksen. O ne demek ya? Sarı renkli pulun e, iki, bu görünümde şekil ikide çubuğun, çubuk nerede? Şu çubuk değil mi? Çubuk bu. Çubuğun solunda kalan yayı, yani şurası. Kaç derece kardeşim? Söyle onu bana. seksenmiş. O seksen. Tamam. Bu arada şu çizgi, buradaki çizgi, ona da dikkat edin. Eğer bu seksen ise buraya yüz kalır. Çünkü burası yüz seksen olmalı. Bu çubukla bu çubuk aynı. Görüntü aynı çünkü. Oradan buraya geldik. Ee, burası seksen olduğunu o söylemiş. Buraya da yüz kaldı. İkinci bilgiyi ver bakayım. E, sarı böyle böyle olursa anlaşılır herhalde. Ee, sarı ve yeşil renkli pulların kesişim noktaları olan A ve B. Heh, A ve B noktaları sarı renkli pulun bir çapına ait köşeler. Zaten söylemiş. Buradan da anlamıştık. Demin söylediğim cümleyi doğruluyor. Şurası çapmış. Tamam. Şekil birdeki konumundan ikideki konuma ilk, ilk kez geldiğinde kaç derece dönmüştür? Şimdi bak bir şey söyleyeyim mi? Eskiden bu çizgi burada değil miydi? Şurasıydı değil mi? Şimdi nerede? Burada. Bu çizgi bu tarafa doğru kaç derece döndürülmüş? Şu kadar. Bunu soruyor işte, kaç derece döndürülmüş. Şu çizgi buradaydı eskiden, çemberi çizseniz. O çizgi buraya gelmiş. Değil mi? Çaptı çünkü o da. Bu da çap. E benim aradığım o zaman şu açıyı bilsem olay bitecek. O açıyı da biliyorum aslında. Niye biliyorum biliyor musunuz? E çevre açı ya. Eğer burası yüz derece ise, burası çapsa yüz seksenden buraya yüz bulduk. Karşısı elli derece çevre açı. Gördünüz mü? Peki burası kaç derece? yüz seksen. Alfa kaç olmalı? yüz otuz. Demek ki buradan buraya gelinceye kadar yüz otuz derece döndürüldüyse çember de yüz otuz derece döndürülmüştür. İçindeki bir parçayı baz alarak sen buradasın.
Buraya geldin. Kaç derece döndürüldün? yüz otuz diyorum. O zaman çember de yüz otuz döndürülmüştür. Doğru cevap yüz otuz oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.